Küçük maymunum. Annesinin küçük maymunu bu. Annesinin küçük maymunu bu. Güzel çocuk. Ay dişlerini de gösterdi. Ya sen uyandın mı? Ya sen uyandın mı? Allah'ım yüzüne bak, pamuk gibi benim oğlumun yüzü. Ya sen pamuk gibisin annem. Herkese merhabalar. Günaydın arkadaşlar. Bugün ata banyosunu yaptı. Ve bu şekilde bir açılış yapmak istedik. Sünger Baba oldu. Tertemiz oldu. Mis gibi oldu benim oğlum. Değil mi anneciğim? Atoş. Bal köpük. Şimdi masajlarını yapacağız onun. Ve gün başlasın. Bu arada arkadaşlar yeri gelmişken şundan da bahsedeyim. Atanın pegi ile alakalı çok soru soruyorsunuz. Yani etrafında kızarıklık var mı, et parçası oluyor mu diye. Şimdi ata artık 2,5 yaşına girecek neredeyse. İlk doğduğu zamanlarda evet bu etrafında çıkıyordu. Bir dakika ben eldivenimi giyeyim. Şimdi eldivenle göstereyim. Şimdi bu bölgeden ata beslenmesini yapıyor. Maalesef ki ağızdan emme ve yutması yok. İlk doğduğu dönemlerde ilk 3 ay ağızdan sondayla beslendi. 3,5 aylıkken de PEG denilen bu gastrostomisi açıldı. Bunun kararını vermek gerçekten çok zor oldu. Ama maalesef ki daha büyük riskler oluşturacağı için bunu da karar kıldık. Bu bizim yeni pegimiz. Daha önce balonlu peg kullanmıyorduk biz. Mantar peg kullanıyorduk. Yani sabitleniyordu midesine ve kendim değiştiremiyordum. Doktor sadece entübe yapıp atayı değiştirmesi gerekiyordu. Hastaneye yattığı dönemde de hazır yatmışken pegini de değiştirelim dediler. Bu bölgede ilk doğduğu dönemlerde oluyordu. Sakın korkmayın, bu şey gibi kulağınızdaki delik gibi. Bakın etrafı tertemiz atanın. Ben çünkü çok temiz bakıyorum. Sürekli pansumanlarını yapıyorum. İşte atanın kremlerini düzenli bir şekilde sürüyorum. Bu bölgeye temiz bakmak çok önemli. Temiz baktığınız sürece herhangi bir komplikasyon oluşmazsa bu şekilde rahat bir halde kullanabilirsiniz. Yalnız burası açık bir yara olduğu için ne olursa olsun maalesef ki riskleri oluyor. Yani bunun burada takılı kalması atanın hayatını kolaylaştırırken bir yandan da zorlaştırıyor enfeksiyon riskinden dolayı. Biz PEG'le alakalı çok şükür hiçbir sıkıntı yaşamadık. En son işte bu yeni balon pegimiz takıldı. Bu takıldıktan sonra daha da çok rahatladık. Çünkü bunun ucundaki hortumu çıkartabiliyoruz. Bakın şurada şöyle bir delik var. Şimdi ben ucundaki hortumunu yıkamaya götürdüm. Onu birazcık sıcak suda dezenfekte edeceğim, temizleyeceğim içini. Ara sıra zaten çıkartıyorum ama çok fazla çıkartıp takmamaya özen gösteriyorum. Çünkü mikroba da elverişli oluyor. Eldiven takmadan buraya kesinlikle dokunmuyoruz. Virüs, mikrop hepsi buradan bulaşıyor çünkü. Açık yaralardan bulaşıyor. Elimizden geldiği kadar dikkat etmeye çalışıyoruz. Bu korkulacak bir şey değil. Eğer çocuk ağızdan beslenemiyorsa, Maalesef ki beslenemiyor. Gönül isterdi ki ata da beslenebilsin, ağzından istediğini yiyebilsin ama mecburuz bunu taktırmaya. Bunun birçok çeşidi var. Biz bunu yurt dışından getirtiyoruz. 6 ayda bir değişmesi gerekiyormuş normalde ama bir seneye kadar da kullanabilirsiniz dedi doktoru. Bu tamamen kullanıma bağlı, işte göstereceği reaksiyona bağlı. Düzgün bir şekilde kullanabilirsek eğer bunu ortalama bir sene kadar kullanabileceğini söyledi. Bakalım ilerleyen süreçlerde bunu da göreceğiz. Bunun kolaylığı ne oluyor? Fizik tedavi yaparken hortum oradan buradan sallanmıyor. Ya da denize gireceği zaman daha rahat oluyor. O şekilde kolaylıkları var. Bunun ismini soranlar olabilir. Yurt dışından getirtiyoruz dediğim gibi. Açıklama kısmına da yazarım, oradan okuyabilirsiniz. Şimdi atanın masajlarını yapacağım ben. Şu an keyfi yerinde. Bakıyor öyle. Kuzucuk. Annecik kuzucuk. Kuzucuk annecik. Kuzucuk kuzucuk. Evet. Ata üzerine giyindi. Tertemiz oldu. Masajları yapıldı. Değil mi anneciğim? Hoşuna gitti mi annem senin? Saçını biraz daha kurutalım. Atoş, en sevdiği saç kurutma makinesi. Saç kurutma makinesini böyle ne zaman değdirsem bakın böyle yağ uykusu geliyor. Böyle garip garip hareketler yapıyor. Değil mi maymun? Küçük maymunum. Annesinin küçük maymunu bu. Annesinin küçük maymunu bu. Güzel çocuk. Ay dişlerini de gösterdi. Sen kime diş gösteriyorsun annem? Atoş, kime diş gösteriyorsun sen? Seni yerim yerim ısırırım annem seni. Kızım benim. Şimdi atanın kremini süreceğim. Bugün vlog bol atalı olacak. Evet. Şurada ucunda şeyler kalmış pütür pütür. Neden kurumuş acaba? Evet. Uyur zaten ata herhalde bugün. Bunca şey yorgunluktan sonra ama ben bir de egzersiz de yaptırmak istiyorum ona. Tembellik yapmayalım artık. Düzenli bir şekilde egzersizlerimizi yapalım. Alışsın. En azından kıyafetlerini giydirirken zorlanmayayım bu kadar. Gerçekten çok zorlanıyorum. O yüzden hatta kamerayı kapatıyorum kıyafetlerini giydireceğim zaman. Çok zor oluyor. Kasıyor böyle kendini mesela şu şekilde. Kasıyor. Hiçbir şekilde şöyle kaldırmama izin vermiyor. Bir kolunu geçirmek için yani bir 10 dakikam falan geçiyor herhalde. Evet.
Tamam. Ay kirpiklere bak, kirpiklere. Güzel çocuk. Babası da içeride uyuyor. Burası biraz gürültülü olur diye içeride uyumayı tercih etti. Banyosunu falan tek başıma yaptırdım. Evet, Ata'nın bütün bakımları bitti. Tertemiz oldu. Gördüğünüz gibi uykusu geldi. Gözlerini yavaş yavaş kapatmaya başladı. Muhtemelen birazdan uykuya dalar diye düşünüyorum. Eğer uykusu gelmezse fizik tedavi yaparız, değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Değil mi kızım? Annem. Şimdi kahvaltıya geçtik. Kahvaltıyı hazırlayacağız. Tarık başladı kahvaltıyı hazırlamaya.
Ben şu pencereyi açtım havalansın diye. Niye geldin kapattın ki burayı?
Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Kahvaltı hazırlıyorum sana.
Evet. Ben de biraz kahve yapacağım kendime. Böyle çok gözlerim falan yorgun gözüküyor galiba. Bayağı bir şey oldum ya. Kötü oldum. Sabah çok erken kalktım. 6'da tekrardan kalktım. Atanın banyosunu yaptır. İşte onun işleriyle uğraş. Birazcık zor oldu işin açıkçası. Bugün. Uykusuzum yani. O yüzden gözlerim şiş gözüküyor olabilir. Onun için de kahve içeceğim erkenden. Sizler neler yapıyorsunuz? Günler nasıl geçiyor? <laughs> Onlardan bahsedebilirsiniz. Yorumlarda konuşabiliriz. Biz zaten normalde de hani sürekli dışarı çıkan bir aile değildik ama en azından haftanın bir günü de olsa Atay'ı şöyle bir orman havası almaya götürüyorduk. O bizi çok engelliyor. Çünkü ata gerçekten hani dışarıya çıktığı zaman ve oksijenli bir ortama çıktığı zaman nefesini çok güzel bir şekilde tolere edebiliyor. Ama evde sürekli tıkılı kalması ister istemez onu da yoruyor. Yani nefes açısından bence yoruyor. Bir odanın içerisine tıkılı kaldı çocuk. Oradan da hiçbir yere çıkmıyor. Şöyle balkonda göstereyim size. Güneş var aslında ama birazcık esiyor. Öyle. Atayı buraya getirecektim. Ama estiği için yine korktum. Getiriyorum. Getirdiğim zaman da maskesini takıyorum çocuğun. Hani trakeostomisi açık kalıyor. Sadece ağzına burnuna bir maske takıyorum. O şekilde idare etmeye çalışıyoruz. Bu açıdan da maalesef ki çok zor oluyor. Yani dışarıya çıkartmak, onu bir balkon havası aldırmak istemek bile zor işin açıkçası. Bakalım hani havalar biraz daha düzelirse en azından balkona çıkartabiliriz. Balkonda rahat bir şekilde nefes almaya başlar.
Şimdi biz kahvaltımızı yapacağız. Ardından da Ata'ya biraz egzersiz yaptırmayı düşünüyorum. Evet, Ata ilk defa yüzüstü yatıyor şu anda. Melek gibi uyuyor yavrum. Uyudu. Altına engelli bebek arabası için verilen şöyle bir yastık vardı. Ortası boşluktu. Ortasına trakeostominin geldiği bölümü koydum. Bu şekilde yatırdım Ata'yı. Bakın melek gibi uyuyor yavrum zaten. Ata normalde yüzüstü yatmayı çok sever. Trakeostomiden önce sürekli bu şekilde biz Ata'yı yüzüstü yatırırdık. Bu şekilde gördüğünüz gibi yatıyor şu anda Ata. Gayet de rahat. Satürasyonu dediğim gibi 97-98'lerde seyrediyor. Çok şükür bunu da hallettik. Bu da aradan çıktı. Mutlu musun annem? Atoş, mutlu musun? Ağzından salya falan gelir diye şöyle bir de mendilini koydum. Ağzı mendilini koydum. Şimdi böyle bir saat kadar yatacak. Bakın satürasyonu şu an 99'larda seyrediyor. Gayet iyi oksijen seviyesi. Yani şu an kendi nefesini alabiliyor. Bu arada makineye bağlı değil. Kendi kendine şu an nefes alıyor. Ve gayet de rahat. Bu şekilde yatması onun için de iyi. Atada aslında gördüğünüz gibi öyle yatak yarası falan yok ama yine de benim içim rahat etmiyor. Sırtı ağrımasın, beli ağrımasın, rahat bir şekilde yatsın diye böyle yüzüstü yatması için bir formül buldum. Bence de gayet iyi oldu. Bakalım şimdi böyle bir saat kadar uyur herhalde. Uyumazsa da egzersizimize geçeriz. Evet arkadaşlar, Ponçikellam uyandı. Kafasına şapka taktım şöyle bir. Uyandın mı? Ya uyandın mı? Günaydın. Ne oldu anneciğim? Söyle anneciğim, ne oldu aşkım? Heh, rahatladın mı? Bu arada ata ilk defa yüzüstü yattı. Normalde yüzüstü hiç yatırmıyorduk bu trakeostomisinden dolayı. Ama yattığı şey şimdi birazdan göstereceğim size neyde yattığını. Eğer trakeostomili çocuklarınız varsa yüzüstü yatıramıyorum diyorsanız değişik formüller üretebilirsiniz siz de benim gibi. Şimdi akşam yemeğine hazırlanıyoruz bu arada biz de. Yani yemeğimizi hazırlıyoruz.
Canım pilavı.
Tamam. Bakın şöyle bir yastık. Nasıl gösterebilirim bunu size? Heh, şurada. Bunu aslında yine araba için de kullanacağız ama ben süngerden böyle bir şey yaptırmayı düşünüyorum bulabilirsem. Bakalım burada yorgancılar falan var. Belki onlara sorabilirim. Onların elinde varsa böyle bir şey yaptırabilirim. Siz de bu şekilde yaptırabilirsiniz bence. Gayet de güzel olur. Ekmek geldi. Bugün sokağaçıkmayasağı var ya. Herkes artık market yerine o arabalardan alıyor. Biz çok fazla ekmek tüketmiyoruz.
Yani daha çok ekmeği aslında ben yiyorum. Tarık çok fazla ekmek yemiyor. Abur cubur çok yiyor. O yüzden çok kilo alıyor. Videoda söylemişsiniz Tarık çok kilo almış diye. Yani evde oturunca o direkt yemeğe sarıyor. Ben bünyesel olarak galiba onun kadar kilo almadım. Alamıyorum. Ama ben de yavaş yavaş kilo almaya başladım. Dışarısı çok güzel. Evet, herkes ekmeğini alıyor. Güneş ne güzel doğmuş. Mis hava mis. Dünden kalan pilavımız vardı. Onu hazırladım. Pilavımız tamam. Salatayı ben yaptım. Tarık da ana yemeği yaptı. Sonra atanın ilaçlarını yaptım. Onları hazırladım. Her şeyimiz tamam. Akşam yemeğine geçebiliriz yavaş yavaş. Atanın şapkası çok tatlı değil mi? Ata! Anne bu ne tatlılık. Kızlar kaçırmasın benim oğlumu sonra. Ata! Bu ne güzellik anneciğim. Allah'ım yüzüne bak, pamuk gibi benim oğlumun yüzü. Ya sen pamuk gibisin annem. Sen pamuk gibisin. Vermem anneciğim ben seni kıza. Vallahi vermem anneciğim. Oh. Oh. Cici kuş. Cici kuş. Ağız mendilini koymuştum, nasıl ıslanmış. Çok ıslanıyor ya. Bakın makineden ayrı şu anda satürasyonunu merak ediyorsunuz. Makineden ayrıyken satürasyonu kaç diye. Şu an 99'da. Çok iyi de aspire etmedim aslında. Biraz önce aspire etmiştim. Çok iyi de derken aspirasyonunu da çok erken yapmadım. Bir saat önce falan yaptım. Ona rağmen iyi gidiyor maşallah. Değil mi anneciğim? Güzel çocuk. <gasps> Ya güzel çocuk. Bu şapkayı biz ona kaç aylıkta Tarık bunu aldığımızda?
Hangisine?
Başındaki şapkayı. Hep böyle ahçı şapkaları takıyorduk ya.
Bebekti daha. Hı. 4-5 aylık daha.
4-5 aylıktı değil mi? Yani aslında bir aylıkken falan başlamıştık bu şapkalarını takmaya yoğun bakımdan çıktıktan sonra. Bu ona çok yakışıyor. Hatta serviste yatarken ahçıbaşı diye <laughs> seviyorlardı. Bir küçük Mozart diyorlardı Ata'ya. Ata'nın böyle küçük bir müzik çaları vardı. O dönemde onun içine bayağı bir müzik yüklemiştik. O müzikleri de işte sürekli çalıyordu hastanedeyken. Herkes şey diyordu işte ya küçük Mozart başladı yine diyorlardı. Geliyorlardı bunu o şekilde seviyorlardı. Bir de ahçı diye seviyorlardı işte.
Kafası çok fazla büyümediği için hala bu şapkaları takmaya devam ediyor. Hatta ataya uygun şapka bulamıyorum. Gidiyorum bebek bölümünden alıyorum. Geçen gün aldım. Ne oldu? Ne oldu? Bulamıyoruz anneciğim, vermiyorlar sana şapka. Kafama göre şapka üretin arkadaş de. Geçen yaz ataya şapka almak istemiştim. Ama bulamıyorum hiçbir şekilde. Bu 0-6 yaş olması gerekiyor. Pardon, 0-6 ay olması gerekiyor. Ama yok, bulamamıştım o dönemde de. Şu an hala 0-6 kullanıyor ata. 40 santim zaten kafası. Kafası olması gerekenden küçük. Siz saçından dolayı anlamıyorsunuz atının kafasının küçük olduğunu. Bakın. Şöyle yaptığım zaman zaten o küçüklüğü anlayabilirsiniz az da olsa. Saçları kamufle ediyor. Olsun. O her halde tatlı değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Evet, şimdi sıra sende.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Video yükledim şimdi. Ona bakacağım.
<laughs> Yorumlarınızı okuyacak şimdi Tarık da. Yorum gelmiş mi? Bu arada arkadaşlar Tarık'ın da kanalı var biliyorsunuz.
Bakacağım.
Daha önce de paylaşmışım. Topluluktan da sürekli paylaşıyorum. Engelsiz Baba diye. Benimki Engelsiz Anne, onunki Engelsiz Baba. O da artık yavaş yavaş videolarını paylaşmaya başlayacak. Son videosunu da bugün yükledi. Bugün günlerden ne? Cumartesi mi?
Cumartesi.
Cumartesi. Aynen. Siz de videoları beğenip yorum yapıp abone olabilirsiniz onun kanalına. Şuraya da açıklamaya ekleyeceğim. Aşağıda da etiket olarak bırakacağım. O şekilde onun kanalına abone olabilirsiniz. Şimdi biz yavaş yavaş yemeğimize geçeceğiz. Artık akşam koşturması temposu bizi bekliyor. Evet, bugünlük vlogumuz bu şekildeydi. Böyle ailecek birlikte kapatmak istedik. Hepinizi çok çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.